Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ve ma şey ma agna anhum, onlara fayda vermedi. Ma kânû yummetteun. Onların metalandıkları şeyler Allah Teala onları yıllarca metalandırdı, bu nimet verdi dedi ama onların onunla iman etmeleri için onlara bir faydası olmadı. Ve ma yine olmadı, işte olmadı. Ehleknahum. Onları bir helak etmedik. Min kariyetin, bir kariyeyi illa ancak leha onun için vardır. Münzirin. Bir uyarıcı göndermeden, bir peygamber göndermeden biz bir kariyeyi helak etmedik, etmedik diyor. Şimdi peygamberimiz burada bir şey var. Diyor ki peygamberimiz işte kıyamette diyor müminlerden bir kişi çağırır, kafirlerden bir kişi çağırır. Mümin diyor efendim önce kafir cehenneme daldırılır. Cehennem daldırılır çıkarılır. Sen dünyada hiçbir sıkıntı gördün mü? Yok ya Rabbi görmedim der diyor bakın. Hani o yani cehennem sıkıntısını görünce evet. Efendim mümin de daldırılır. Sen diyor dünyada hiç darlık çektin mi? Cehennemdeki olup tutulanı gördün mü? Hiç yani efendim bir darlık çektin mi? Yok ya Rabbi ben hiç efendim darlık çekmedim. Oradaki o mutluluğu diyor artık dünyadaki hepsini unutur. Bir de kafir de dünyadaki zevklerini unutur. Hmm. Efendim böylece ikisi de diyor cevap verirler demiş. Evet. Bu nedir? Zikra bir öğüttür. İşte Allah Teala tarafından bir öğüttür. Yani münzirin dedi uyarıcı, uyarılmak. Ve ma kunna biz değiliz zalim. Zalimlerden değiliz. Allah Teala bir kavme, bir peygamber, bir kitap gönderip onları uyarıp ikaz etmedikçe hiçbir kavmi helak etmez. Biz de böyle bir zalimlik yapmak diyor Allah Teala ve yapmamıştır. Evet. Ve ma tenezzelet indirmedi bihi şeytan. Yani o Kur'an'ı şeytanlar indirmedi. Allah Teala'nın emriyle Cebrail Aleyhisselam peygamberimize bildirdi. Evet. Ve ma yenbâ gerekmez lehum o şeytanlara ve ma yestadun güç de yetiremezler. Yani şeytanlar o Kur'an'ı nereden indirecekler? Kendiliğinden indirecek halleri yok. Allah da onları bildirmediğine göre indiremezler. Evet. İnnehum onlar yani o Kur'an'ı şeytanlar anis semi dinlemekten lemazulun az edilmiştir. Yani semayı dinlemekten az edilmişlerdir. Dolayısıyla nasıl dinleyip de getirecekler? Evet. Fela tedu dua etme. Ma Allah Allah'la birlikte ilahen ahara. Başka bir ilaha dua etme. Fe tekunu olursun ahara efendim. Fetekun olursun minel muazzebin. O zaman sen de azap edilenlerden olursun. Ola ki faraza diyelim ki Allah'tan başka bir ilah daha edinirsen o zaman sen de azap edilirsin. Evet. Ve enzir uyar aşiretekel akrabin. Yakın akrabalarını uyar. İşte şey yapınca Peygamberimiz Kureyşler topluyor. Diyor ki efendim size şu, şu dağın arkasından işte bu e, Safa tepesine çıkıyor. Şu dağın arkasından bir ordu geliyor size saldıracak desem inanır mısın? İnanırız diyorlar. O zaman diyor ben de sizi ahirette uyarıyorum. İşte Allah'ın azabı sizi yakalar, başınıza belalar gelir, iman edin deyince Ebu Leheb işte kurulası bu bizi bunun için doğru diyor. Eline bir taş alıp Peygamberimize doğru fırlatıyor.
Efendim inanmamışlar yani. O zaman Peygamberimiz de tek tek onlara sülalelere sayıyor. İşte Abdülmenaf oğulları, Abdülmuttalib oğulları işte Allah'a inanın diye. Fakat inanmamışlar. Evet. Yani önce hani Peygamber Allah Teala yakın akrabalarını uyar dedi ya, evet. O da bunu yapmış fakat inanmamışlar. Evet. Ve hafız cenahike, kollarını indir. Limen, o kimse ki ittebaı, sana tabi olanlara, yani galiba müminlere, minel müminin, müminlerden sana inananlara evet, kolları indir, onu şefkat kılanları, onları işte kanatların altına al. Fein, fein asavke, eğer sana isyan ederlerse, fekul de ki inni ben beriyim uzağım, neden mimma tamelun, yaptıkları işlerden ben uzağım, ben sizinle beraber değilim de onlara. Ve tevekkel, tevekkül et kime? Alel azizur rahim, her şeye gücü yeten, bütün müminlere acıyan efendim Allah'a tevekkül et. Ellezo ki yerake seni görür, hine tegum, kalktığın zaman, işte Peygamberin ilk zamanlarda namazı kalktığı zaman insanları böyle safları düzeltirmiş. Biliyor musun? Ve tekallübke dolaşım fissazı, secde edenlerin arasında dolaştığın zaman Allah Teala seni gördü. Evet. Peygamberimiz bir hadisinde şöyle demiş ki, müminler birbirine sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Nitekim vücudun bir organı hasta olduğu zaman diğer organ da bu sebeple uykusuzluğa ve yüksek ateşe maruz kalırlar demiş. Evet. Cebrail Aleyhisselam diyor Peygamberimize şöyle dedi. İhsan nedir diye sormuş. Resulullah Efendimiz de Allah'ı görüyormuş gibi kulluk etmendir. Sen onu görmesen de o seni görmektedir buyurmuş. O da ne diyor? Sadaktı. Diyor. Doğru söyledin diyor. Peygamberimize hem soru sormuş. Cevabında kendimiz sadakta diye Peygamberimizi tasdik etmiş. Evet. İnnehu o huve semûn. Allah Teala her şeyi işitir. Her şeyi bilir. Hel ünebbi'ukum, size haber vereyim mi? Neyi? Alâ men tenezzele şeytan. Şeytanların indirdiklerine haber vereyim mi? Hani Kur'an'ı efendim öyle diyorlardı ya. Şeytanlar ne indirmiş? Tenezzele indirir ala kulli effakin esim. Efendim her bir günahkar ve efendim iftiracılara indirir, iftiracılara inerler şeytanlar. Veyahut da onları indirirler. Ne diyelim? Diyelim. Ee, aşırı sapmışlara, yoldan sapmış kimselere şeytanlar inerler, onlara vesvese verirler diyelim. Yulkûne atırlar essame, yani kulak atarlar. Neye? Ve ekseruhum onlar kazım yalancıdır. Yani onlar semaya kulak atarlar fakat onların çoğu yalancıdır işte. Peygamberimiz bir hadisinde buyuruyor ki şeytanlar üst üste çıkarak da semaya kadar çıkarlarmış. En üstteki dinler. O da efendim hemen alttakilerine haber verirmiş. O anda bir yıldız kayar gelir onu öldürürmüş. Ama alttaki bu arada duyabilirmiş yani böyle, böyle bazen diyor. Nadiren de olsa böyle şeyler olur. Onda gelir efendim hemen o şeylerine e, kahinlerine bildirirler. Kahinler de derler ki üç gün sonra yağmur yağacak misal. Ondan sonra o da olunca insanlar derlermiş ki bunlar gaybı biliyor derlermiş. Halbuki gayb bilme alakadar içine de tabi bazı yalanlar kataraktan böyle şeyler yaparlarmış. Evet.
Ve şu ara şairlere gelince, şimdi şairlere geldik bakın efendim. Yettebi'uhumul gavun. Onlar da azgınlar tabi olur. Şairlere azgınlar tabi olurlar. Elem tera sen görmedin mi ennehum onlar o şairler fi kulli vadin her bir vadide yehimune şaşkın şaşkın dolaşırlar. Ne yaparlar? Ona dolaşırlar. Orada hayal kurarlar. Şiir yazacaklar ya, evet. Hmm. Ve ennehum onlar yekulne derler ma la yef'alun yapmadıkları şeyleri söylerler. İşte şunu şey yaptım böyle gibi. İlla ancak ellezine amenü. Şimdi bu ayet gelince efendim Peygamberimizin hemen sahabeler içinde de şair, şiir yazanlar varmış. Peygamberimize kopup gelmişler. Ya Resulallah işte hmm. onlar azgınlar tabi olurlar. Onlar işte helak olacaklar, azap görecekler deyince onlar kafir şairler böyle olacak deyince Peygamberimiz de demiş ki siz Allah'a isyan etmiyorsunuz. Siz size yapılan kötülüğün karşılığını veriyorsunuz. Bunda bir şey yok demiş yani. Mesela hani kısas gibi. Adam sana şiirinden hakaret ediyor. Sen de ona cevap veriyorsun demiş. Evet. İlla ancak ellezine amenu ve amilus salihati. İman edip salihatın isteyen şairler böyle değillerdir. Ve zekerullah'a kesin. Allah Teala çok zikrederler. Ve entesaru intikam alırlar bu şairler. Kimden? Min ba'di mazlum. Zulüme uğradıktan sonra yani kendilerine hakaret, şiirle hakaret ettikten sonra onlar da onlara şiirle cevap verirler. Ve seyalem bilecek ki ellezine zalemu. O zulmedenler yani o uyduran şairler bilecekler. Eyyü müngalibün yengalibün. Hangi kimin nereye döneceğini. Eyyü müngalibün nereye dönecek? Yengalibi dönenler yani ahirette kimin nereye döneceğini bilip anlayacaklar. Kimin cennete kimin cehenneme gireceğini anlayacaklar demiş. Evet. Değil mi hocam? Sadakallahu azim.